Hepinize merhaba arkadaşlar. <laughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte gördüğünüz gibi 8300 kupa oldum. Bugün arkadaşlar şöyle bir video düşündüm. Ben dedim abi benim niye YouTube'la ilgili bir videom yok dedim. Ve aklımda arkadaşlar iki tane video var arkadaşlar. İki değil, bir fikrimi söyleyeceğim. İki tane de yapacağım video var. İnşallah beğenirsiniz yapacağım videoları ve fikrimi. Fikrim arkadaşlar şu. Yani hesaplaşmada önceki kanalımda, Osman Aktuğ kanalımda bir challenge'ımız vardı, hatırlıyor musunuz? Brawl Stars'ta ilk gördüğümüz karakterler diğer el onunla gidiyorduk. Hatırladığınız gibi o challenge'ı hatırlıyorsanız. Onu tekrar yapmayı düşünüyorum ve ikinci aslında yapacağım video bu YouTube'la ilgili bir video olacak. Yani abi niye biz YouTube'la ilgili bir video izleyip video yapmıyoruz? Yani şöyle mesela ben gülmeme challenge mesela YouTube'dan izleyeceğiz, yapacağız. Ama hep oyun videoları çektim. Önceki kanalımda da hiç video yani çekmedim. İkinci fikrim bu. Üçüncü şeyde hiç yani böyle sandık biriktirip bir videomda açmadım. Yani sandık biriktirip açmadım. Böyle düşünüyorum ki 100 sandık toplayıp açacağım ama harbiden burada abartmayacağım. Gerçekten toplamaya çalışacağım bu sandığı. Biraz zor olacak ama neyse, yani fikirlerim bu, inşallah beğenirsiniz. Yorumlarda yap diye yazarsanız çok mutlu edersiniz beni arkadaşlar. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Bugün uzun zamandır oynamadığım, yani uzun zamandır oynamadığım karakterlerle gireceğiz abi. Ya çok karakteri bıraktım. Mesela Frank ya çıktığı günden abi, yani şimdi ben demiştim ki arkadaşlar Emzi aldığımdan Emzi aldım. Dedim abi Emzi almak için ağladım ya. Hani Emzi almak için ağladım. Yani öyle bir dua ettim ki yani Emzi alacağım diye çok bir şey oldu böyle. Ama abi Emzi oynadım oynadım sıkıldım. Ya ben ne demiştim? Hep Emzi oynayacağım demiştim yani. 8000 kupada biraz videoyu böldüm, bunun için özür dilerim ama dedim ki ben hep Emzi oynayacağım abi, Emzi alacağım. Hiçbir karakterimle oynamayacağım, sadece Emzi oynayacağım dedim. Ama Emzi'de oynamaktan da sıkıldım arkadaşlar. Ve bugün abi bir şey fark ettim. Yani Emz'le ilgili.
Hem oynamadığım karakterler oynayacağız ve hem de arkadaşlar size bir şey göstereceğim galiba, bilmiyorum. Abi Emz'in telefonunda Poco var. Evet, gördüğünüz gibi şurada Poco. Abi gördünüz mü? Ben bunu nasıl yapabilirim? Bir dakika. Abi bu Emz'in bakın hafiften böyle Poco gözüküyor. Telefonuna bakın. Şimdi Emz'in telefonuna bakacaksınız. Şu Emz'in bir dakika. Bakın hafiften bir Poco gözüküyor. Abi bunu bir şöyle bir şey yapalım. Acaba şununla ilgili mi? Şununla ilgili olabilir mi? Bu şurayı kasmakla ilgili olabilir mi? Birazcık karanlık oldu ama. Şurayı kısmakla olabilir abi galiba, bilmiyorum. Yok, orayı kısmakla hiç olmadı. Hiç göremedik. Şuradan şöyle hemen açalım, tamam. Evet, galiba full. Bir dakika. Abi bunu ben videodan sonra fotoğrafını çekeceğim unutmazsam. Bu arada arkadaşımdan gördüm bunu. Kopya çekiyorum. Evet, unutmazsam abi bunu çekeceğim ve yapacağım. Niye? Acaba Poco'yla mı sevgili olabilir mi? Bilmiyorum abi, neyse. Bugün ya normal Brawl Stars videosu çekeceğiz arkadaşlar ve abi uzun zamandır oynamadığım karakterlerle giriyorum ve karakterleri unuttum ya abi. Yani unuttum gibi bir şey abi. Yani şey ya, çok böyle oynama isteğim gelmedi çünkü bu arada yani mesela iyi karakteriniz oluyor arkadaşlar. İyi, mesela benim Leon'um var diyelim. Abi Leon'um var. Ama diğer karakterlerle oynayabilirsin. İlla yani iyi karakterle oynayacaksın diye bir şey yok. İlla güçlü karakterle oynayacaksın diye bir şey yok. Oynayabilirsin ya. Ya ne bileyim, bu arada bunu dedim. Lan nasıl oynamış oldum? Yani oynayabilirsin abi. Sıkıntı yok. Ya Emz'den de sıkıldım. Emz şu ana kadar en iyi karakterim olabilir, bilmiyorum. Ama yani bilmiyorum. Ya bir de bana en iyi karakterler çıkmadı ya. Ne? En iyi karakterler çıkmadı hani. En iyi karakterler dediğimde hani Bibi var. Frank var, Pam var. Başka da iyi bir şey var mı? Bir Emz güzel bir bana geliyor. Ama bana göre bunlar orta karakterler yani. Hani orta dereceli karakterler olarak geliyor. Yani bilmiyorum. Bunun, yani mesela hani bir bana göre güzel bir karakter. Mesela Piper'dan Piper çıkınca sevinmeyen varsa ben yani şaşırırım. Mesela hadi Çin tam ben Mr. P mesela sevmiyorum ama Mr. P çıksa oynarım ve güzel bir karakter gibi, güzel bence. Sprout geldi. Bilmiyorum. Daha bu gelmedi ama Bunu gelip de hemen alıyorlar falan. Yani bilmiyorum. İnşallah iyi karakterler de çıkar arkadaşlar. Neyse. Bugün bu videoda biraz konuşma videosu gibi oldu. Biraz başta konuştuk. Abi neyle girsem ki ya, aklım çok karışık. Bu Emzi bıraktım. Emzi 300 kupa yaptıktan sonra hevesim kaçtı bildiğiniz. Ve hani şöyle dedim abi, içimde böyle Shelly ile girmek hırsı var. Daryl'la gireceğim, Bibi ile gireceğim diyorum. Ama abi böyle 500 kupalı karakter, bu arada kimseye hava atmıyorum burada. Hani 500 kupalı, 600 kupalı karakterler olunca kaybedebiliyorsunuz. Çünkü karşınıza güçlü takımlar çıkıyor ve yani adamlar çıkıyor karşınıza, güçlü karakterler. Böyle 10. 9. 8. oluyorsunuz. Ve abi ben eksi 10 yedim ya. Eksi 10 yedim. Yani bir 9. oldum abi. Eksi 10 yedim. Nasıl oldu bilmiyorum. Bug mı oluyor bilmiyorum. Siz de öyle bir şey yaşadıysanız bilmiyorum. Yaşamışsınızdır. Bilmiyorum. Belki yaşamışsınızdır. Neyse abi. Bu arada abi <laughs> şey neydi? Bu ilk videomu şey yaptım arkadaşlar. Yani ilk videom Brawl Stars Türkler yapsaydı dedi. Brawl Stars Türkler abi bir konuşabilsem. Yani beni konuşturabilecek bir kişi var mı ya şu hayatta? <laughs> Öyle abi bir konuşamıyorum ya. Çok bak abi bu video çekerken kötü oynayın çünkü konuşmuyorum. Kötü oynayışım tutuyor. <laughs> Hani abi şey ya, bir konuşabilsem ya şey, önceki videom abi <laughs> niye böyle saçma saçma konuşuyorum hiç anlamadım arkadaşlar. Önceki videomda neydi? Brawl Stars Türkler yapsaydı, yani ilk videom bundan tam bir hafta önce falan. Yani bir hafta önce. İşte, abi niye öyle bir videoyla başladım bilmiyorum. Daha YouTube'a ilk başladığım zaman değil tabii ki de. Şey bilmiyorum, öyle başlayayım dedim. Ondan sonra hemen Brawl Stars'a attım. Ve abi Brawl Stars benim için en iyi oyun, en iyi oyun. Neden? Çok sevdim. Yani çok sevdiğim bir oyun. Başka oyun hiç oynamıyorum. Ya bir oynadığım oyun var, o da Clash of Clans. Supercell'in oyunları çok güzel oluyor bence. Ya bilmiyorum abi. Supercell'in oyunları güzel. Yani buradan Haydo'yu oynadık abi. Haydo'yu herkes biliyordur, Supercell'in oyunları. Haydo'yu oynadık. Ne bileyim başka oyunlar oynamışızdır. Bomb Bash bir oyunu var galiba Supercell'in. Bomb Bash diye. Bilmiyorum. Yani adını biliyorum sadece, hiç oynamadım. Hayday var, Clash of Clans var. Clash Royale hepimiz oynamışızdır. Yani abi Supercell'in oyunları bence gayet güzel oyunlar. Ya Supercell'in oyunundan bir sevmediğim şey Clash Royale hiç çok sevmiyorum abi. Clash Royale'i çok sevmiyorum yani. Neden? Saçma gibi. Hiç saçma gibi. Ama güzel oyun. Saçma gibi geliyor bana niyeyse. Bilmiyorum. Bu videoda bu kadar çok konuştum. Çok özür dilerim. Canımı da basamadım abi. Canımı da basamadım. Ah be. Aa, 8, aa, ne 8 diyorum. 8 aldık. Ya illa abi şey ya. Savaş topunda niçin Emz'e giriyorum ya? Hep Emz geliyor aklıma. Savaş topu dediğimde hep Emz geliyor. Eskiden Frank'le falan giriyordum. Şimdi hiç olmuyor ya. Abi vallahi ya bu kupa yolunu bitirdim ya, Allah'a şükür diyorum yani. Bitirdim dediğim karakterlerini bitirdim ya. Yani şükür.
Zombie by me.
Hep şey. Yalnız bizim takıma da Emz geldi diye ben şu an ağlıyorum ya. Ya nasıl geldi? Ay abi bu videoda çok konuştum. En çok konuştuğum video bu oldu. Olabilir. Bana geveze ağız derler falan. Dermişim. Tabii ki de öyle. Abi bir dakika. El Primo alalım, en iyi oynayan olabilir. Ve yine bir gol. Ronaldo. Hemen tamam. Bu videoda bayağı bir konuştuk abi ya. Harbiden en çok konuştuğum video bu oldu. Ya valla yani bu şey, bu yani emza almamda arkadaşlarım da bana çok yardımcı oldu. Arkadaşım da bana yardımcı oldu. Yani birçok arkadaşımla da kupa kastık. Yani çok onlar da sevdiğim arkadaşlarım. Bu arada şey size abi ben niye böyle duruyorum? Bu video abi bu videoda biraz hem konuştum hem de biraz saçma konuştum gibi geldi bana. Abi ben ya şeyim nasıl ya bilmeden konuşuyorum. Hani size diyorum ya hiç düşünmeden konuşuyor gibiyim. Kendimi öyle hissediyorum. Neyse. Kanallar, arkadaşlarımın kanallarını alta yazacağım arkadaşlar, yani açıklama kısmına. Burada daha çok Brawl Stars videolarını gelmesi istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın abi. Hemen bir maç daha girelim abi. Hemen hızlıca. Hiç kimse girmedi. İki golle ben attım, kimse girmedi. Niye rakipler kolay oluyor ki? 500 kupa olunca hemen şey oluyor ama. 500 kupalı karakterle girince hemen zurnayı yiyorsun. Ama bu takım biraz güçlü gibi, başımıza bela çıkacaklar. Ay o Barley'in şeyine ölseydim ağlardım. Hı? Kim? Ha şey. Oradan Bibi vardı değil mi? Unuttum. Şeye doğru kolun kucağına gittim ben. Bibi vurduğunda.
Serious? They say she's too wrapped up in herself.
Hı. Allah ekber.
Protect here.
Abi abi abi. Abi ya. Ay atıyorsam mı? Böyle bir nasıl bir dediysem artık.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Yalnız ben artık şunu fark ettim arkadaşlar. Şey ya, bu şu bizim takımda usta var biliyorsunuz, gördüğünüz gibi. O ustayı ben şey zannediyorum. Neydi?
I can finally breathe.
Bu ustayla şey galiba kardeş değil de yani bana göre. Bu adı neydi ya? Daryl'la
Hashtag I'm so gonna win everything.
şey o iyi kurtardım mı? Hiç anlamadım da valla. Anlamadığım işler bunlar. Abi şey bu abi hala duyamıyorum ya. Daryl'la Rico biraz kardeş gibi. Şapkalar biraz benziyor ama bu yeni güncellemeye benziyor. Çünkü Daryl'a güncelleme geldi biliyorsunuz.
I'm so overpowered about this.
Şeyler ve ben ama abi yeni fark ettim. Sağda solda robotlar varmış. Daha yeni fark ediyorum.
Log.
Bilmiyorum. Abi ben bu Poco'yu öğreneceğim ya. Vallahi şeyi bulmaya çalışacağım.
I'm so overpowered about this.
Neyse. Abi aklıma bir şey vardı, unuttum. Ne diyecektim? Şimdi bir şey girsek, elmas kapmacaya girelim arkadaşlar. Bu değil, tamam. Bu elmas kapmacada bir yani diğer tarafta bir şey var. Frank var. DJ Frank. Onu gören var mı bilmiyorum. Yani bilmiyorum, onu gören varsa şu Emze bir kere daha bakmak istiyorum. Çok merak ediyorum çünkü.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Abi Poco var ya. Görüyor. Hafiften görenler var mı ya?
I'm so overpowered about this.
Abi ben görüyorum. Poco harbiden orada. Bu arada buradan Ahmet'e çok selamlar. <laughs> Ahmet şey yaptı bunu. Ben Ahmet'ten öğrendim. Onu da kanalıma açıklama kısmına bırakacağım. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Em size bay bay yapıyor. Neyse arkadaşlar, bu videomuz da bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Sizi çok seviyorum. Kanala like atıp abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekleyeceğim arkadaşlar. Videonun başında söylediğim fikirleri de unutmayın. Lütfen yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.